KİPTAŞ tarafından Çatalca ilçesine yapılan tamamı altı katlı yüz seksen bloktan oluşan iki bin yüz otuz sekiz konut geçtiğimiz yıl sahiplerine teslim edilmiştir. Henüz birçok eksiği bulunan konutlara yerleşen vatandaşlarımız oldukça zor durumda yaşamlarını sürdürmektedirler. Yapılmış olan sitelerin on bir adet trafosu olmasına rağmen henüz jeneratörleri yoktur. Ayrıca sitelerde hiçbir İ E T T durağı olmadığı için vatandaşlarımız soğuk ve yağmurlu havalarda sokaklarda açıkta araç beklemek zorunda kalmaktadırlar. Yine ulaşım yolları oldukça kötü ve ivedilikle yapılmalıdır. Sitelerin sosyal donatı alanları ve yürüyüş yolları henüz yapılmamıştır. Bu kapsamda soru bir, Kiptaş'ın Çatalca'da yaptığı iki bin yüz otuz sekiz konutun eksik kalan bu işlerini ne zaman yapmayı düşünüyorsunuz?